Türkiye Defkan'ı sevmeyen var mı ya? Yok. Abi telif Olur dedi ama olmuyor. Ölüm'e düşerken beni kollar. 180 bu yürek Allah'tan adım belet ama hep ön yargından korktum aptal olanlardan ya da düşüncemenen hasta olanından kaçtım. Çalmadım aklımdan kalbime sor korkmam açmaktan volkanik bir daha patladı. Kimse yüreğimin acısını sormadık bu yüzden yüzümden geçmemiş bir hüzün var bir görsen Kaç piksel düştü yüzümden kurtaramaz beni Sıkıp bir filtren Ufaktan yol alacaksın gitmeden söyle kimle bu dava Kar yağdı dağlara maçı düştü korkma ben buradayım hala Tut elimin içini ölç nabzımı ben ölmedim hala Bu benim direnişimin tek bir sebebi var K Kaderine nefsi müdafaa <laughs> bir önceki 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 o abi bit, bit gelmiş olabilir onu bilmiyorum doluyor şehir nefesi ve keser her şey mi da Bun sert akıl terk, bakıp geç sıra dur nasıl dert oluyorum alayına oltama takıl gel yürüyorum yukarıya doğru hızlanır der beni dene yere çakıl ser seni yürüdüğün akım ters bitch isim pis fly ama kapıyı pes herkes aynı şekil boş dikkat benim boss kolaysa devir koz kafam matematik aynı mekim toz beni batıyorum sanıyorsun elim koz siz kafanızı dik tutun çekin toz ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. yaptığın işler minimum bitch minimum ama benim için no go klinikum Kimse beni yumuşatamaz Sürük kalabalık ama kurdiya kallar İçimde ne dertler düşer Olmaz düzenim Ama ben ayakta kalmaya Alışmışım ve güzelim Sağım soluna der ki, Yarın ki Ya abi Defkan'ı ya ben rap piyasasını bilmiyorum ama ne zaman Defkan böyle bir parçasını bir rapini bir klibini bir şeyini izlesem veya tipini suratını görsem Böyle bir hoşuma gidiyor yani. Bir mutlu oluyorum neyiz. Adamda öyle bir etki var benim üzerimde. Niye bilmiyorum. Ya bu başka insanlarda da oluyor. Size de oluyor mu? Hem zaten güzel rap yapıyor adam. Ama bir yandan onu gördüğüm zaman da böyle hoşuma gidiyor yani. Sempatik bir tipi var adamın. Böyle değişik bir aurası var. Sende de oluyor abi. Canımsı kardeşim. Yok. <laughs> <laughs> Yo bak ben de öyle olmaz ben de birkaçın ben de çoğunlukta öyle olmaz ama benim az önce kurduğum cümlelerde birçok kişi de bunun yaşandığına bahse girerim Herkes senin gibi tontiş çünkü diyor. Allah Allah. Daha Defkan hangisi ki diyorlar ya. <laughs> o kadar uzak piyasada bu. Ulan iyi ki şu katliam iki yer almış velet. Yoksa piyasaya böyle bir yetenek de Hep de Türk Velet de bayağı iyi söylemişti. Hep Def'imi öveceğiz demişler. Sadece Def güzel. Biyolojik beyin gibi olmadı güzel insan. Defkan Aka. Şarkının kötü yanı bitmesi. Şarkıyı dinlemeden like attım ve dinlemeye başladım. Defkan varsa her şey çok farklı demişler.